Hayata ilkokulda öğrendiğimiz hayat bilgisi kurallarına göre bakarsak, cici anne, cici baba, çok güzel bir ev, bayramlarda dedelerin eli öpülüyor, akşam anneler sofra kuruyor, baba işten geliyor, çocuğa oyuncak getiriyor. İlkokul kitapları böyledir. Hala sen ilkokuldaysan bayramın kutlu olsun. İlkokul bitti. Hayat okulu açıldı. Hayat okulundasın. Hayat okulunda o oyunlar yok. Kış geldi, kar geldi, kayak yaptık, kaşkollu çocuk resimleri, kardan adama havuç taktın. Bırak bu oyunları. O oyun dönemi bitti. İlkokuldaki o hayat bilgisindeki şenlik, şaklak, bayram, çocuk görüntüleri seni hayata hazırlamak içindi. Göklerin 7. katında da Allah'ın arşında da yazılı olan şey liyebluvekum'dur. İmtihandır.